Kazanamadığımız yerlerde bu seçimi nasıl kazanırdığı muhasebesini yaptık. Önümüzdeki seçimler için çalışmaya başladık. Hakkari'de kararını verdi. Mehmet Sıddık Akış %49 oy alarak, yani Hakkari'de her iki kişiden birinin oyunu alarak belediye başkanı seçildi. Dün sabah bir operasyonla kendisinin gözaltına alındığını, yerine Hakkari valisinin kayyum olarak atandığını öğrendik. Üstelik ilgili iddianame 2010 yılında başlayan bir soruşturmaya ait. Kabul ediliş tarihi 2014, dava 2014'te açılmış. 10 yıldır devam eden bir dava, 14 yıllık bir mesele ve iddianameyi hazırlayan savcı şu anda FETÖ'den firarda. İddianamedeki iddiaları ispat imkanı yok. Dava defalarca ertelenmiş ama dün yeni bir soruşturma açılıp belediye başkanı yeni soruşturmaya istinaden gözaltına alınıp 14 yıllık davadan değil, yeni soruşturmadan gözaltına alınıp suçu nedir bilmiyoruz ama gizlilik kararı var diyorlar. Suçu varsa, kaydı varsa, yeni bir delil varsa elbette cezalandırılabilir ama usul yöntem bellidir. 14 yıldır yargıla, tutuklama, milletvekili olacağında temiz kağıdı ver, belediye başkan adayı olacağında temiz kağıdı ver, dava devam ederken yeni soruşturma, bir günde kayyum ata. Bir, kayyum atamak Hakkari halkının iradesine saygısızlıktır. Eğer suçu varsa yargılanır. Tutuklu yargılanırsa ki tercih etmemek lazım, yerine belediye meclisinden vekil seçilir. Ceza alırsa kesinleşince düşer, yerine belediye meclisinden belediye başkanı seçilir. Bu böyle uygulanması gerekirken bir kanun hükmünde kararname ile konu terörle ilişkili ise kayyum atarım. Hemen atarım. Mahkeme kesinleşmeden atarım. Soruşturmayla birlikte atarım. Sonra içlerinden seçtirmem. Kayseri bir belediye meclisi, Hakkari bir belediye meclisi seçiyor. Belediye meclisindeki herkes farklı farklı kişiler.
Biri suçluysa suç onu bağlar. Kanuna göre kardeşini bağlamaz, evladını bağlamaz ama sanki bütün belediye meclisi o suçu işlemiş gibi içinizden seçemezsiniz, ben atarım diyor, valiyi atıyor. Bu anlayış Adalet ve Kalkınma Partisi'ni, bu anlayış Cumhur İttifakı'nın 31 Mart günü seçimlerde aldığı hezimetin en önemli birkaç sebebinden biridir. Milletin iradesine saygılı olmayanın milletin gönlünde yeri olmaz. Geçen hafta Türk siyasetinde siyasetin tüm aktörlerinden vakti geldiğinde övgüler almış, saygın kişiliğiyle, bilge kişiliğiyle Ahmet Türk ziyaretime geldi. Seçimleri kutladı, genel başkanlığımı kutladı. Malum kendisi Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı ve 2014'ten beri, yani Türkiye'de Büyükşehir Kanunu bütün şehri kapsadığı günden beri Mardinliler yerel seçimde sandık başına gidiyorlar ve Ahmet Türk'ü seçiyorlar. 2014, 2019, 2024. Daha başka birini seçmiş değiller. İrade bu kadar net. Oylarda her zaman rekor oylar alıyor. O günden bugüne 10 yıl 2 ay, bugünden sonra da 5 yıl Millet Belediye Başkanlığı yapması lazım. Şu ana kadar 2 yıl 4 ay belediye başkanlığı yapmış. 2 yıl 4 ay. Mardin Ahmet Türk diyor. Cumhur İttifakı siz bilmezsiniz, benim atadığım vali yönetecek diyor. Biliyorsunuz sonra o valiler Süleyman Soylu'ya pahalı 30 bin liralık tesbihler verip parayı Mardin Belediyesi'ne ödettiriyorlar. Süleyman Soylu yetmez, ne kadar AK Partili yönetici varsa onlara bugünkü emekli maaşının 3 katı, 5 katı, 7 katı hediyeler verip parayı belediyeye ödettiriyorlar. Sonra Mardinliler geliyor, yine Ahmet Türk'ü seçiyor, onlar yine kayyum atıyorlar. O yüzden meselenin kendisi öyle terör varsa terör kim yapıyorsa, teröre destek varsa kim destekliyorsa yargılansın, suçu ispatlansın, görevden alınsın. Ama sadece iddiayla kayyum atamak ve yerine meclisten değil valilikten valiyi atamak demokrasiye yakışır bir iş değildir.
Hakkari'de atanan kayyumu da tekrar niyetlendikleri Mardin Büyükşehir'deki kayyum atama niyetini de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir belediyesine atanmasına nasıl tepki veriyorsak buna da öyle tepki veriyoruz. Sana göre demokrasi, bana göre demokrasi olmaz. Hak, hukuk, adalet diyor arkadaşlar. Elimde dün akşam yayınlanan bir Anayasa Mahkemesi kararı var. Anayasa Mahkemesi kararı. Anayasa Mahkemesi kararları, yargılamaları bugünlerde herkesin dilinde. Anayasa herkesin dilinde. Ben de yemin ederken anayasaya göre ediyorum. Sayın Erdoğan da öyle. Anayasa Mahkemesi Başkanı da ona göre yemin ediyor, yetki kullanıyor. Yargıtay Başkanı da öyle. Burası hukuk devleti ise anayasaya uyacağız. Uyulmazsa, mecliste uyulmazsa görev bize ait. Grup başkan vekillerimiz ilgili uzmanlarımızla çalışırlar. Anayasaya aykırı kanun ya da kanun hükmünde kararname ya da Cumhurbaşkanlığı kararnamesi varsa görev 120 milletvekilini birlikte imza attırabilen Cumhuriyet Halk Partisi'nindir. İkinci grup olarak, ana muhalefet partisi olarak da Cumhuriyet Halk Partisi'nindir.